Anayasa Mahkemesi ek motorlu taşıtlar vergisinin alınmasını öngören düzenlemenin iptali ve yürürlüğünün durdurulması istemiyle yapılan başvurunun ilk incelemesini yaptı. Dosyayı esastan görüşmeye karar verdi. Başvuru Anayasa Mahkemesi Genel Kurulunca 28 Eylül Perşembe günü esastan görüşülerek karara bağlanacak. 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen depremlerin yol açtığı ekonomik kayıpların telafisi için ek motorlu taşıtlar vergisi ihdasıyla bazı kanunlarda ve 375 sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılması hakkında kanunun bazı maddelerinin iptali ve yürürlüğünün durdurulması istenmişti. Anayasa Mahkemesi 26 Temmuz 2023'teki gündem toplantısında başvurunun ilk incelemesini yaptı. Yürürlüğü durdurma talebinin esas inceleme aşamasındaki karara bağlanmasına hükmetmişti. Ek MTV'de 2023 yılı birinci taksidinin ödeme döneminin son günü 6 Eylül'dü. Araç sahiplerinin ödeme yapmaları gereken bu ek MTV bir defaya mahsus olarak alınıyor. Son tarihi geldiğinde ödenmemiş olması halinde cezalarla karşılaşma riski bulunuyor. MTV ödemelerinde gecikme yaşandığı araç sahipleri %1,4 oranında gecikme faiziyle karşılaşabilirlerken belirli bir süreyle ödemelerin yapılmaması veya geciktirilmesi durumunda haciz uygulaması gündeme gelebiliyor.